Selamun aleyküm abi. Şimdi yıl 2003-2004, haydi bilemedin 2005. Çalışmadan geldim. Köye de ev yaptırıyordum. Temel attık işte, biraz para kazanmaya gittik. Geldik işte tuğla öteni birini aldık, hemen para bitti. O zaman da uşaklar daha küçük, her gün biri hastalanıyor. Sağdan soldan dediler ki, la dediler zaten bir şeyin yok. Şu ev yaptırdığın yerde bile 12 tane mirasçı var. Üstüne bir şey yok. Git de dediler şeye müracaat et, o yeşil karta hemen sana verirler dediler. İyi. Yo adamlar var ya, hem bize akıl verdi. Arkadan da gene geri bu İsrail'den geldi. Zengin diye şikayet etti ya la. Yani müracaat da yaz işte şey dilekçe 5 kayma boz 5 kaymala. Vay anasını lan, bu etnik siyaset anamızı ağlattı. Zaten var ya, niye çorak diyorlar biliyor? Bizim buralara niye çorak? Lan yüreğimiz çorak bizim. Ne olsun arazi ne olsun yani Allah sen. Neyse. Abi çıktık gittik işte imzaladık. En son mal müdürlüğüne vardım. Bu kağıdı imzalattırıyorlar ya. Vardım, oradan da kaymakamlığa gidecek. En son kurula girecek. Oraya vardım, bir tane avrat şey kadın oturuyor. İşte önümdekilerini imzaladı. Bana gelince de şöyle bir baktı, dedi ki la şu boyuna posuna dedi, sen de mi geldin? Hele bıyığına adam asılır dedi la. Ben de yani bizim köyde biri öldü. Bizim böyle derler biliyor musun? Türkmen aşireti böyle der. Biri ölünce işte kalan evde kalan astabını bizim gibi züğürtlere verirler. İleride başına kakarık diye. Biri öldü verdiler, ben de giydim. Yani şu ceket de işte bir başkasının, benim mi ne? Ula Allah Allah dedim. Sen dedim öndeki imzaladığın adamların dedim işte dedim bana özden de ne bileyim nereye kadar dedim ya Kızılırmak'a kadar. Arazi zengini. Yahu dedim ben de mesela her böylesi ufak yerlerde her siyasi partinin ya marketin bile ispiyoncusu var la. Veresiye yaz yazmadı. Ulan biz de dedik Allah'ın selamıyla geldik. Sen ne diyorsun? Dedik neyse olmadı. Çıktık. Olmadı yani işte. O dolmuşa da binmedim. Minibüs vardı. Yayan giderim dedim. Oradan çıktım. Ya biz kimi suçlayak? Ya kaderi ya talihi ya ötene berine suçlayacak. Ötekinin haberi olursa düver la bizi. Şöyle bir şiir yazdım gelene kadar. Normalde 3 saat sürüyordu. Ben 6 saatte geldim. Yayan geldim. Dolmuşa da binmedim. Bir bakalım. Eşim dostum sanki mayın tarlası. Bulandı geliyor gönül yaylası. Hem garip hem yokluk yarası. Biraz zalim, biraz zalim kader. Ne ördüm sana? Çok şükür hayra sen muhtaç ettin. Boyumdan utandım, irezil ettin. Çocukluğumu, gençliğimi tüm zehir ettin. Biraz zalim dünya. Ne ördüm sana?
Dürenler düşürdün gönül bağıma. Evlat olamadım ana babama. İnşallah ölürsün mezar bulama. Bre zalım, bre zalım hayat. Ne ördüm sana? Her gelen gün geçenimi aradır. Ah çektikçe yüreğime yaradır. Dili kurşun, her sıktıkça kanadır. Bre zalım dayı, ne ördüm sana? Ne gençliğimi bildim ne de kocalık. Ellere lale gül, bana acımık. Hayat bağrımızda bildiğin dırmık. Bre zalım devran, ne ördüm sana? Yürek varsa çık karşıma yüzleşek. Her şeye şahitsin kozu bölüşek. Lan bana akıl verme, gel yerden çek. Biraz zalım laflar, ne ördüm sana? Ne duam tuttu ne de bedduam. Sağım solum işte hepsi yalan. Binlerce fırtasım olsa, binlerce fırsatım olsa semtine uğramam. Biraz zalım dünya, ne ördüm sana? Kuralsız oynamayı aydın bilemez. Kurala uymayan beni dinlemez. Lan fakırı anası babası sevmez. Bre zalım dünya, bire zalım dünya, ne ördüm sana?